İbrahim Kiras, İstanbul Sözleşmesi'ne kim neden karşı? İstanbul Sözleşmesi konusunda hararetle sürdürülen tartışma öyle görünüyor ki sesi daha çok çıkan tarafın arzusu istikametinde sonuç verecek. İktidar partisinin son yıllarda yöneldiği siyaset tarzının alıcısı durumundaki kitleyi bunlar oluşturuyorlar çünkü. Ne var ki bu tartışmada bir tarafın diğerini ikna etmesi mümkün görünmüyor. Zira buradaki fikirler akılla, mantıkla, maddi delillerle doğruluğu veya yanlışlığı ortaya konulabilecek argümanlardan oluşmuyor. Burada fikirler değil bir takım tutumlar var. Sosyokültürel temelde şekillenmiş olan tutumlar. Muhafazakar, reaksiyoner zümrelerin sosyopsikolojik algı dünyalarının ürettiği refleksler. Kadına karşı aile içi şiddetin önlenmesine ilişkin bir niyet beyanını ailenin ortadan kaldırılması amacına bağlayan paranoya aslında başımıza gelen her felaketin düşmanlarımızın komplosu olduğuna, bizim izlediğimiz yolun hiçbir kabahatinin olmadığına inanmakla akraba bir tutum. İşin içinde moderniteye direniş de var. Ne var ki geçmiş asırlarda geçerli olan evin içi devletin hükümranlık alanı dışındadır kuralı modern ulus devlet sistemi içinde kabul edilebilir değil artık. Bu noktadan geri dönüş olabileceğini, çünkü insanlığın bu çeşit kazanımlarından vazgeçebileceğini düşünmek akıl işi sayılamaz. İstanbul Sözleşmesi'nin temsil ettiği yaklaşıma yönelik tepki vaktiyle dünyanın güneşin çevresinde dönmesi fikrine gösterilen tepki kadar sağlıksız. Esas itibariyle bir içe kapanma ideolojisinin siyasi ve sosyal hayattaki tezahürlerinden söz ediyoruz. Dolayısıyla yeniliği ve yenilenmeyi başkalaşma olarak, özünü ve kimliğini kaybetme olarak görmeye eğilimli bir haleti ruhiyeden. Yenilen bir medeniyetin mensupları, diyor ünlü İngiliz tarihçi Arnold Toynbee. Galip medeniyetin karşısında iki tür tavır gösterirler. Ya Zealot tavrı ya da Herod tavrı. Zealot bugünkü İngilizce'de bağnaz anlamına gelen bir kelime olarak geçiyor. Aslında bir özel isim. Milattan sonraki ilk yüzyılın başında Roma İmparatorluk Ordusu'nun Kudüs'ü istilasına karşı diğer cemaatlerden farklı bir yol tutarak isyan edip direnen Yahudi cemaatinin adı. Herod da öyle bir şahıs ismi. Zelot isyanından hemen önce hüküm sürmüş Yahudi kralı Herod'dan söz ediyoruz. Haddi zatında Roma Senatosu tarafından atanmış bir kral olan Herod'un siyaset anlayışı karşısındaki egemen güçle uzlaşmaya yöneliktir. Toynbee işte bu iki ismi prototip olarak alıyor ve hakim medeniyete karşı gösterilen başlıca iki tür tavrın örneği olarak kullanıyor. İslam aleminde Batı medeniyetinin kurulumlarını ve hatta değerlerini benimseyerek ayakta kalmaya çabalayan Herodian tutuma örnek olarak Mısır'da orduyu ve eğitim kurumlarını batılı modelde yenilemeye girişerek Avrupa'daki teknolojik yenilikleri getiren Mehmet Ali Paşa'yı, Türkiye için aynı şeyi yapmaya çalışan üçüncü Selim'le ikinci Mahmut'u ve Osmanlı'nın bakiyesinden layık bir devlet kuran Atatürk'ü gösteriyor. Batı medeniyetinin birçok alanda tezahür eden üstünlüğü karşısında içine kapanarak dünyadaki gelişmelere gözlerini kapatan ve arkaik usullere sarılarak tepki gösteren İslami zelyotlara örnek olarak Kuzey Afrika'nın Senusilerini ve Merkezi Arabistan'ın Vahhabilerini zikrediyor. Bir başka İngiliz tarihçi de Türk toplumunun veya daha doğrusu toplumun elitlerinin karşılaşılan felaketler konusunda gösterdiği tepkinin Orta Doğu ülkelerindekinden farklı olduğunu ileri sürüyor. Bernard Lewis'e göre söz konusu olumsuzluklar karşısında bu tür bir savunma mekanizması geliştirme çabası Osmanlı elitinin çoğunlukla yabancısı olduğu bir düşünme tarzıydı. Yani bizdeki mevcut hastalık sonradan çıktı. Bir toplumda işler ters gitmeye başladığında insanların zihninde çeşitli sorular belirebilir diyor ünlü Orta Doğu tarihçisi. Avrupa'da dün, Orta Doğu'da ise bugün böylesi bir durumda en yaygın şekilde akla gelen soru, bunu bize kim yaptı sorusudur. Ama Osmanlılar diyor Lewis, tarihlerindeki en büyük badireyle karşılaştıkları zaman farklı bir soru sordular. Biz nerede hata yaptık? Evet, o soru sayesinde biz yana yakıla dertlerimize çare aradık. Tanzimat gibi, meşruiyet gibi adımlarla topyekün modernleşme yoluna girdik. Bugün o soru sayesinde ayaktayız. Daha doğrusu biz nerede hata yaptık diye soranlara kulak verip bunu bize kim yaptı diye soranların peşinden gitmediğimiz için.